Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz gençler. Neredeyiz? 5. dersteyiz, yani kareköklü ifadelerdeyiz. Şimdi size çok güzel 10 tane soru çözeceğim kareköklü ifadelerle ilgili. Hem kareköklü ifadelerin temel kurallarını hatırlayacağız, hem de 10 tane yeni nesil soru çözmüş olacağız. Peşinden hemen bir 10 tane daha gelecek gençler. Ben ilk soruma geçmek istiyorum. Sorumuzu çözelim, işimizi halledelim. Gelsin mi ilk sorumuz? Hadi gelsin, başlayalım. Evet gençler, ilk sorumuz geldi ve bize diyor ki aşağıda bir televizyon kutusunun boyutları verilmiştir. Şimdi burası karekök 3 metre, burası 0,0025. Şimdi virgülden sonra şöyle yukarı alıyorum bak, 0,0025. Biz virgülden sonra 4 tane basamak varsa dışarıya 2 basamak olarak çıkartıyorduk. Yani 25'i de 5'in karesi olduğu için 0,05 metre diyorum ben buna. Bu tamam. 0,05 metre. Diyor ki yukarıda verilen şekil 2'de birbirine paralel şekilde yerleştirilen TV kutuları, tamam görüyoruz hocam. Devrildiklerinde birbirlerine değmeyecek şekilde eşit aralıklarla yerleşmişlerdir. Demek ki şu iki arkadaş arasındaki mesafe en az kök 3 metre olmak zorunda. Çünkü düştüklerinde birbirlerine değmiyorlarmış. O zaman yüksekliği kadar olabilir en az. Diyor ki şekil 2'de rafa 8 adet yerleştirilen TV kutuları için 8 tane kutu yerleştirdiyse 7 aralık olacak. Buna da dikkat ediyoruz. Böyle 7 tane aralığım var. KL arası en kısa uzaklık ki her zaman en kısayı sorar. Metre cinsinden yaklaşık değeri hangi iki tam sayı arasındadır demiş. Şimdi hocam <clears throat> benim 7 tane aralığım var. 8 tane kutu yerleştirildiği için, yani her bir aralığım en az kök 3 olacağı için 7 kök 3'ümü aldım. Artı bir de burada kutuların genişliği var hocam 0,05 ki 2 tane kutumun burasından ve burasından başladığı için bunları dahil etmeyeceğim. Yani geriye 6 tane kutu kalıyor. Bunu 6 ile çarpıyorum arkadaşım. 6 kere 5. Şöyle aşağıda şurada çarpayım. Orada yer kalmadı. 6 kere 5 30, elde var 3. 6 kere 0 0 elde var 3 0. 0,3 metrede buradan gelecek. Şimdi bana diyor ki metreden yaklaşık değeri hangi iki tane? Yani biz burada 7 kök 3'ün yaklaşık değerini bulup üstüne 0,3 ekleyeceğiz. Metre cinsinden bulacağız. Zaten birim değiştirmeye gerek de yok. 7'yi içeri atıyorum. Bir sıralama iki yaklaşık değer sorularında biz karekökün içine atıyor idik bu sayıları. 7 içeriye 49 girer ki 49 olduğu için dışarı çıkabilmişti. 49 çarpı 3'ten Bu arkadaşımız karekök 147 olur. Peki biz yaklaşık değer hesaplarken bize verilen sayının hangi iki tam kare arasında olduğuna bakıyor idik. Bu arkadaşımız 144 ile 169 arasında. Yani 12 ile 13 arasında da hangisine daha yakın? 144'e çok yakın olduğu için ben bu arkadaşa şöyle okla çekiyorum hocam. Karekök 147 yaklaşık olarak 12,2 diyorum. 3 de desem problem yok, 4 de desem problem yok. Yeter ki buçuğun altında al. Yani 12,5'un altında al. Bir de 0,3'ümüz vardı. Bunu da üstüne eklersem 12,5 olur. 13'ün üstüne çıkma şansı maalesef yok. 12'nin altına da inme şansı yok. Yani cevabımız Ceyhan oldu gençler. Hem yaklaşık değeri hem de bu ondalıklıları dışarı nasıl çıkartıyoruz bunu göstermiş oldum. Mesela bunu 0,25 yazsaydı gençler biz bunu direkt 0,5 çıkartacaktık. Neden? Çünkü virgülden sonra iki basamak varsa virgülden sonra bir basamak olacak şekilde çıkartıyoruz. Buna dikkat ediyorsunuz. Ben ikinci soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda alanı 324. 324 neyin karesiydi gençler? Söyleyin bana. 18'in. Güzel. Kare şeklindeki bir bahçenin köşesine 49 olan kare şeklindeki bir havuz. 49 neyin? 7'nin. Ve havuzun yanında da alanı 25 olan bir çardak. O zaman bunun da 5. Tamam. Bütün kenarları biliyorum ben. Burası 7 ise şuraya 11 kalır. Burası 7. Burası 5. 12 yapar. Aha da buraya 6 kalır. Burası 18. Burası 18. Bakalım bize neyi soruyor? Bahçenin geri kalan kısmının çevresini soruyor. Tamam. 18, 18, 36. 11, 6 daha 17. Burası 7. Şurası 2. Burası 5. Burası 5. 5, 10, 12, 19 daha ekliyorum hocam. Ki bütün kenarları bulabileyim ben. 6, 15, 22'nin ikisi elde var. 2, 3, 4, 3 daha 7, 72 olur. Aha da cevap Adana'ymış gençler. Tam kare sayıları hatırlamış olduk. Bu tarz sorularda böyle bu kenarları tek tek almayı unutmuyorsunuz. Aman diyeyim. Geçtik bir sonraki soruya. Diyor ki yukarıda şekilde verilen tekerlek A noktasından B noktasına 3 tam tur atarak ulaşıyor. Şimdi tekerlek çevresi kadar yol alır. Ben yarıçapını karekök 5 verdiği için 2 çarpı pi çarpı R'den 2 çarpı pi'yi de 3 al demişiz. Çarpı 3 çarpı kök 5'ten 6 kök 5 bulurum bir turunu. Bir tur. Kaç tur atmıştı bu? 3 tur. 6 kök 5'i 3 ile çarpıyorum. 18 kök 5 oluyor benim bu mesafem. Bak buradan buraya böyle 18 kök 5. Bana diyor ki tekerlekler A ve B noktalarındayken duvarlara C ve N noktaları tamam. T tam böyle değmiş yani buralara tamam. Tekerleğin yarıçapı 5 olduğuna göre arasındaki mesafe kaçtır diyor. Şimdi hocam bu arkadaşımız böyle yarıçapı kadar da buralardan böyle ulaşması gerekiyor mu? Evet. O zaman burası kök 5, burası kök 5, 2 kök 5 de buradan gelecek. Bu aradaki mesafe de 18'di. Ne yaptı hocam? 20 kök 5 yaptı. Ben bir sonraki soruma hop geçtim. Diyor ki yukarıda yüksekliği 720 olan duvarın üstüne basamak yüksekliği 180 olan merdiven yapılacaktır. Bu iş için kaç basamaklı merdiven gerekir demiş. Kök dışına çıkartacağız. Bunları nasıl çıkartıyorduk kök dışına? Şimdi 720 birinci taktiklerden biri bu ki ben bunu pek kullanmıyorum. 2'ye bölüyoruz 360, 2'ye bölüyoruz 180, 2'ye bölüyoruz 90, 2'ye bölüyoruz 45, 2'ye bölemiyoruz, 3'e bölüyoruz 15, 3'e bölüyoruz 5, 5'e bölüyoruz biz. Bunları çift çift birleştirdiğimde dışarı çıkıyordu bu arkadaşlar. 2 kere 2 4, 4 kere 3'ten 12 kök 5. Ben şöyle yapıyorum hocam, sen nasıl yapıyorsun diye sorun. Evet, ben şöyle yapıyorum hocam. 720'yi 2, 3 ve 5'te deniyorum. Soruların %99'unda 2, 3, 5'te çıkar hocam bu. Çıkmazsa şıklara bakıyorum. Sorunun içinde köklü ifade var mı dışarı çıkmış pozisyonda ona bakıyorum. Kök 3'ler varsa direkt 3'ü deniyorum. Kök 7 varsa direkt 7'yi deniyorum. Ki burada ben bunu direkt 5'e böler. 2'ye böldüm 360 oluyor zaten. 3'e böldüğümü de bir işe yaramıyor. 5'e böler bunu bulurum. O zaman burada 180'i direkt 5'e böleceğim. Çünkü köklerin için aynı olması lazım bu sorularda. 180'i 5'e bölersem 36 yapar. 36 çarpı 5'tir. Yani dışarıya 6 kök 5 olarak çıktı bu arkadaş. Toplam mesafem 12 kök 5 desimetre. İki basamak mı olacak diye düşündüm bir an. Burada desimetre, burada santimetre vermişiz. Desimetre santimetrenin 10 katı hocam. Yani 120 kök 5 santimetre olur. Her bir basamağımız 6 kök 5 santimetreydi. 120 kök 5'i 6 kök 5'e bölersem kök 5'lerim gider. 120'yi de 6'ya bölersem 20 basamaklı olur bu merdivenim diyorum. Cevabımı Adana işaretliyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum yahu. Diyor ki yukarıda verilen ABCD dikdörtgeninde BC çaplı yarım çember kesilip çıkarılıyor. Şimdi şunları bir dışarı çıkartayım. Ondalık sayıları nasıl dışarı çıkartıyorduk? Virgülden sonra iki basamak varsa biz bir basamak olacak şekilde yazıyorduk. 289 17'nin karesiydi. Yani bu 1,7.
196 da 14'ün karesiydi. 1,4. O zaman bunun yarıçapı da 0,7 olur. Diyor ki bu çıkarılıyor diye kalan şeklin çevresi. Şimdi bir kere burası 1,7. Burası da 1,7. 3,4 yaptı. Bu cepte. Şurası da 1,4 hocam. Bunu da üstüne ekleyeceğim. Ve son olarak bu çemberi ekleyeceğim. Çünkü çıkarılınca böyle bir çember yayı ya da dairenin bu yarısı kalmış olacak orada. O zaman biz çevreyi hesaplayalım. 2 çarpı pi çarpı r idi. 6 çarpı yarıçapımız 0,7. 6 kere 7 42 yapar. Yani 4,2 santimetre de buradan gelecek. Hop bunu da koyuyorum sayın hocam. 4, 8, 10. 10'un sıfırı elde var. 1, 3, 4, 8, 9, 9 santimetre. Yani cevabımız Adana oldu. Ben hemen bir sonraki soruma hop geçiyorum hocam. Diyor ki şekil 1'de masanın alt kısmı ile kitapların üst kısmı arasındaki mesafe 20 kök 11. Tamam. Şimdi 176'yı ben 11'e bir denerim arkadaşım. Çünkü kök 11'i vermiş. Acaba kaç olacak bakacağım. 11'e böldüm. 1 kere 11. 6, 66'da 6. Vallahi çıktı. Bu arkadaşımız 16 çarpı 11. Yani 4 kök 11'miş. Bu tamam. Diyor ki kitap tamam. Verilen bilgilere göre şekil 3'te verilen kitapların yerden yüksekliği kaç santimetre? He. Şimdi kitapların yüksekliğine A diyelim. Tamam mı hocam? Şimdi buraya da A dedim. Şimdi masanın uzunluğu yani burası A ve 4 kök 11'in toplamından oluşuyor. Biraz bulmaca gibi. Yani şuradan burası kırmızıyla çizdiğim şu kısım A artı 4 kök 11. Şimdi buradan yukarısı da A. Kitapların uzunluğu. Çünkü bana onu soruyor. Ben oraya A dedim hocam. Yani bu toplam uzunluk. Yani 20 kök 11, 2 tane A ve 4 kök 11'den oluşuyor imiş. Attım ben bunu bu tarafa. 20'den 4 gitti. 16 kök 11. Köklerin içi aynıysa katsayıları birbiriyle toplayıp çıkartıyoruz. Elma armut gibi düşünüyorsun. 16 kök 11 2A ise 2'ye böldüğümde 8 kök 11 olur A yüksekliği. Yani burası 8 kök 11'dir. Cevabım Denizli gençler. Biz toplama çıkartma yapabilmek için köklerin içinin aynı olması gerekiyor. Unutmuyorsunuz. Atıyorum 2 kök 3 ile 3 kök 2 toplayamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Öylece kalır o. Diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda iple bağlı balonlara ok ile atış yapan Orhan ve Kemal her rasyonel sayı vurduklarında 5 puan, irrasyonel sayı vurduklarında eksi 3 puan almaktadır. He.
Rasyonel sayı iki sayının birbirine bölümü şeklinde yazılabilen, irrasyonel de yazılamayandı. Kökün dışına çıkamayan sayılara irrasyonel diyorduk. Virgülden sonra düzensiz devam eden pi sayısı gibi 3,1, 4, işte 1, 5, 9, 2 diye düzensiz giden sayılar irrasyonel sayılardı. Kökün dışına çıkamayanlar da irrasyoneldi. Şimdi bu rasyonel, rasyonellere tik atacağım. 25 dışarı çıktı rasyonel. Normal ondalıklı sayılarımız rasyonel. Bu irrasyonel. 6,4. Şimdi 64 8'in karesi ama virgülden sonra bir sayı olduğu için bak bu 64 bölü 10 yazılır. 64 dışarı tamam çıkar ama 10 çıkamaz hocam. Burada kök 10 kalır. O yüzden bu irrasyonel. 0,1 rasyonel. 25 virgülden sonra 2 basamak var. 0,5 olarak çıkar. Rasyonel. 200 dışarı çıkamaz, tam kare değil. İrrasyonel. Devirli ondalıklı sayılarımız rasyonel. İçiniz rahat olsun. Pi sayısı irrasyonel. 280 tam kare olmadığı için irrasyonel. Şöyle çarpı koyalım. Şimdi 2'yi vurmuş 5 puan aldı. Buradan da 5 puan aldı. Buradan eksi 3 aldı. Yani 17 puanı var bu arkadaşın. Şöyle ya bir dakika, bunu daha vermemiş. Dur, burada 7 puanı var. Şöyle ok çıkartalım. Şunu bulalım. Bu 5 puan aldı. 5 puan aldı. Eksi 3 aldı. 5 puan aldı. 5, 10, 15, 3 gitti. 12 puanı var. Diyor ki sayıları eşit olur. He, bunun 5, 5, 10'du. O zaman buraya 5'li bir sayı gelmesi lazım. Yani rasyonel bir sayı vurması lazım. Bu gitti, bu gitti, bu gitti. Cevabım Ceyhan olur gençler. Neymiş? Dikkat etmen gereken tek bir nokta var. Rasyonel ve irrasyonellerde. Karekökün dışına çıkabiliyorsa rasyonel, çıkamıyorsa irrasyonel. Bir de virgülden sonra böyle düzensiz devam ediyorsa irrasyonel diyoruz gençler. Ve ben bir sonraki soruma geçiyorum. Evet gençler, 8. sorudayız. Dikkatle dinliyorsunuz. Diyor ki yukarıda kantar ile ağırlıkları ölçülecek olan kamyonlardan ağırlığı 8 kök 3 tondan az olanlar geçebilmektedir. He, sıralama sorusu. Diyor ki bu 9 kök 2, bu 4 kök 5, bu 6 kök 7. Hangileri geçebilir diyor. Biz yaklaşık değer ve sıralama sorularında sayıları karekökün içine postalıyoruz hocam. Başka diğer bütün durumlarda hep dışarı çıkartmaya çalışacağız. Şimdi 8 kök 3'ü içeri atıyorum. 8 kök 3, 8 içeri 64 girer. Yani 64 çarpı 3'ten bu 192. 8 kök 3'ten az olanlar dediği için bundan az olanları bulmaya çalışacağım. Aldım 9 kök 2'yi. Aldım abi. 9 içeri 81 girer. 81 çarpı 2'den 162. Mesela bu her türlü geçer.
4 kök 5 demiş. 4 içeriye 16 girecek. 16 çarpı 5'ten kök 80 olur. Bu her türlü geçer. Bu da var. 1 ile 2 kesin var. Bunlar gitti. 6 kök 7 demiş. 6 içeri 36 girer. 36 ile 7'yi çarparsam bu kesinlikle geçemez bence. 7 kere 6 42. 7 kere 3 21. 25. Kök 252 yaptı. Kök 192'den daha büyük. Bu Jortingen oldu. 3 geçemedi. Cevabım 1 ve 2 oldu. Ne yapıyormuşuz? Sayıları karekökün içine atıyormuşuz. İçine girerken kare şeklinde girecek. Çünkü çıkarken öyle çıkmıştı. Diyorum gençler 9. sorudayız. Diyor ki arıcılık yapan Fatih Bey evinin duvarına arıların bal peteği şeklinde olan şekil 1'deki bir ayna yerleştirmiş. Tamam. Diyor ki altıgen şekillerden oluşan ayna. Şimdi altıgen şekillerden oluşuyor ise bu altıgenin biz bir dış açısının hatırlayın 60 derece olduğunu biliyor idik. 360 bütün kenarlarında eş vermiş. 360 bölü 6'dan 60 dereceydi dış açısı. Buradan iç açısını biz 120 derece buluyorduk. Yani buralar 60 60 olacak. Bak burası da 60, burası da 60. Burada bir eşkenar üçgen var. Bana eşkenar üçgenin alanını nasıl bulunacağını söylemiş bir kenarı verildiğinde. Şimdi bir kenarını 2 kök 3 vermiş mi? Vermiş. Aslında 4 işlem sorusu bak. Yeni nesil gibi duruyor ama 4 işlem. Ben bu arkadaşın alanını a kare kök 3 bölü 4'ten yani 2 kök 3'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4'ten buluyorum. 2'nin karesi 4. Kök 3'ün karesi kök gidecek 3 yani 12. Kök 3 bölü 4. 12 ile 4 sadeleşti. 3 kök 3 kaldı bir tanesinin alanına. Peki bundan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 6 çarpı 3 kök 3'ten 18 kök 3 oldu bu altıgenimin alanı. Peki bana ne demişti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane altıgenden oluşuyordu bu. Bir tanesi 18 kök 3 ise ben bunu 9'da çarparsam 9 kere 8 72, 9 kere 1 9, 7 daha 16, 162 kök 3 olur. Yani cevabım Denizli gençler. Yalnız burada 2 kök 3'ün karesini bence siz bir sıkıntı yaşadınız orada. Ben bir daha değineceğim hissediyorum. Ben bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bir kareköklü ifadenin karesi alınırken 2'nin karesini aldım 4. Kök 3'ün karesini alırken çocuklar bu kare bu kökü götürüyor. 3 kalıyor. 3 kere 4'ten 12 buldum ben burayı. Onu da hatırlatmak istedim. Ben son soruma geçiyorum. Kafamızda soru işareti kalmasın. Diyor ki yukarıda raflara yerleştirilmiş çiçek vazoları bulunmaktadır. Şimdi 72 vazonun genişliği, ben bu kök 72'yi bir dışarı çıkartırım arkadaşım. 36 çarpı 2'dir. Yani 6 kök 2. Hatta kök 450'yi de alırım ben böyle. Bu da 225 çarpı 2. Hocam sen bunları biliyorsun yazıyorsun. Hayır, ben buradaki 2'yi yakaladım, oradan 2'ye böldüm. Yoksa öyle ezberimde falan da değil. 15 kök 2 oldu gençler. Göremiyorsanız tek tek taktiği gösterdiğim şekilde uyguluyorsunuz. İlk sorularda bahsetmiştim taktikten. <coughs> Şimdi diyor ki taban uzunlukları birbirine eşittir diyor. Tamam. Vazoların taban uzunluğu bu. Birinci rafta raf başta ve sonda da boşluk olacak şekilde 450 cm aralıklarla 11 vazo. Şimdi 11 vazo yerleştirdiyse 12 tane aralık olacak. O zaman şu arkadaş da 12 çarpı 15 kök 2 artı 11 tane vazo yerleştirdiği için 11 çarpı 6 kök 2'nin toplamı olacak bu birinci rafın uzunluğu ki ikinci rafta buradan yararlanıp bulacağız. 12 ile 15'in çarpımı 180 kök 2 yapar. 11 ile 6'nın çarpımı 66 kök 2 yapar. İşimiz çok bu soruda. Topladığımda 246 kök 2 oldu benim rafımın toplam uzunluğu. Diyor ki ikinci rafa başta ve sonda da boşluk olacak şekilde aynı taktikle diyor. 22 kök 2 santimetre aralıklarla kaç vazo yerleştirilir? Şimdi ne dedik? Aralık sayısı bir fazla dedik. A tane vazo yerleştirilirse buraya A adet vazo yerleştirildiğinde basit bir denklemimiz var. A çarpı 6 kök 2 artı A artı 1 çarpı 15 kök, ay pardon 15 değil 22 olacak çünkü uzunluk değişmiş idi. Sorry gençler. Hemen alıyorum. Alanımız da yetmeyecek ama durun bakalım. Çarpı 22 kök 2 246 kök 2'ye denk gelmek zorunda. Bak. Aralık sayısı vazo sayısının bir fazlası olacak şekilde yapıyoruz. Niye? Çünkü sonlarda vazo yok. Aralarda var. Parça sayısı bir fazla olacak dolayısıyla. Şimdi bunları çarpıyorum. Buradan 6 kök 2A geldi. Buradan da 22 gelecek gençler. Toplamda şuraya alacağım. 22, 6 daha 28 kök 2A geldi. Bir de 22 çarpı 1'den 22 kök 2 gelecek. Bu 246'ya eşit olacak. Eşittir 246 kök 2 yazdım. İçeri doğru girmeye başladık, bakalım hayırlısı. 22 bu tarafa atıyorum. 28 kök 2A eşit olacak. 22 çıkartırsam 246'dan 224 kök 2. Şimdi 224'ü kök 2'ler zaten gitti. 224'ü 28'e bölüyorum. Tam bölünmezse ayva yedik, işlem hatası yapmışızdır. Kaç kere diyelim? 7 kere desem 7 kere olmaz. 8 kere diyelim. 8 kere 8 64. 8 kere 2 16. Ay vallahi 22 tam bölündü gençler. Rahatladım. A buradan 8 çıktı. Yani biz 8 adet vazo yerleştirmişiz. 9 adet boşluk varmış. Cevabımız da Ceyhan diyorum. Ve ilk 10 sorumu kareköklü ifadelerle ilgili ilk 10 sorumu bitirmiş oluyorum. Hemen peşinden bir 10 soru daha çözeceğim ben size gençler kareköklü ifadelerle ilgili ve böyle bol bol tekrar yapacağım. Sizden ricam atlamadan dikkatli bir şekilde izleyip not alarak siz çözerek çalışmanız ki bu sayede daha da iyi kavrarsınız diye düşünüyorum. LGS yaklaşıyor. Bol çalışmalar diyorum gençler. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.